Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Müslümanlar, malumunuz hepimiz yaşamış olduğumuz şu ortamda hayat pahalılığı vesaire şeylerle hepimizin ufak tefek bazı ama yeri geldi serzenişler, yeri geldi şikayetler, yeri geldi bir takım e, sebebini her ne kadar bilsek de e, hep böyle şikayetimizin olmuş olduğu bir ortamdayız. Bu hususta ticaretle alakalı, ticaretle uğraşanlar veya ne bileyim efendim mal alıp satanlarla alakalı, stokçularla alakalı sizlere inşallah e, birkaç inşallah beyanatta bulunmak istiyorum. Önce Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bi'un an zikrillah ve ikamis ve itaiz zekâ yehâfûne yevmen tetekabbalu ila ahiril ayet. Mevla Teala size buyuruyor ki Ricalun, öyle erkekler vardır ki, öyle erkekler vardır ki la tulhihim ticaretun ve la bi'un an zikrillah. Onlar ticaretleri esnasında Allah'ı anmak onları alıkoymaz. Yani kıymetli Müslümanlar hem ticaretlerini yaparlar hem de Mevla Teala'yı hiç unutmazlar. Allah Teala Hazretleri onları öyle buyurur. Ve ikâmis salah, ve namazlarını dosdoğru kılarlar. Ama bugün adam ne diyor? Çalışmak da ibadettir diyor. Tabii ki ibadet ama namazlarımızı kıldığımız müddetçe ibadet. E sen malın hakkını veriyorsun, ticaret ediyorsun, güzel. Rızkın onda dokuz ticarette çok güzel ama ne yapıyorsun? Allah-u Teala senin hakkını yiyorsun. Nasıl yiyorsun? E, namazla yiyorsun. Namazı kılmadık mı kıymetli Müslümanlar? Ne oldu? Allah-u Teala'nın hakkına girmiş olduk. Bak kendimiz kendimize zulmetmiş oluruz. Allah korusun yani. Namazlarımızı inşallah dikkat etmeye çalışacağız bu hususta. Ticaretlerimiz esnasında onlar diyor Allah-u Teala ticaretler esnasında namaz kılmak, Allah'ı zikretmek onları alıkoymaz. Hem Allah-u Teala zikrederler, hem namazlarını kılarlar, hem zekatlarını verirler, hem de ticaretlerine devam ederler buyuruyor. O yüzden kıymetli Müslümanlar buna inşallah çok ehemmiyet göstermeye çalışalım. İkincisi bir hadis-i şerif inşallah okuyacağım sizlere ikincisi olarak da. Yine aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Efendimiz aleyhissalatü vesselam An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Es-sâdikul Es-sâdikul emin Ma'an nebiyyin ma'an nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâ. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki dürüst bir tüccar, ettâcurul es-sâdikul elemin. Dürüst bir tüccar ahirette yani sözüne güvenilir. Ondan sonra ne diyor adam? üç lira diyorsa hakikaten kazıklamıyor manasında yani. Veya e, şu mal sağlamsa, ondan sonra efendime söyleyeyim bozuk değilse vesaire vesaire. Yani sözüne güvenilir bir esnafsa Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Ahirette peygamberlerle, sıddıklarla ve şehitlerle beraber olacağını bizlere beyan ediyor. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çarşıya indi. Değil mi? Çarşıya indi. Baktı ki adamın bir tanesi buğday satıyor. Üstü kuru. Elini aşağıya daldırdı. Çuvalın altı yaş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ne dedi? O esnaf dedi ki ya Resulallah dedi işte e, altı şudur dedi. Bir şey anlatmaya çalıştı yani orada. Hani üstü kuru ama altı da inşallah şudur. Efendimiz buyuruyor ki men gâşşenâ feleyse minnâ. Bizi aldatan bizden değildir. Kıymetli Müslümanlar. Aldatmak yok. Dinimizde aldatmak yok. Neyse onu söylemek durumundayız. Eski ise, ıslaksa, ne bileyim tarihi geç, geçmeye yakınsa, neyse onu söylemek zorundayız. Yoksa kul hakkına gireriz Allah korusun. O adam senin sözünle almış olduğu bir ürünü ne oldu? Senin sözüne bakarak aldı ama sözünün dışında bir şeyler çıktı. O zaman ne olacak kıymetli Müslümanlar? Aldatma durumuna düşer Allah korusun. Evet. Bir hadis-i şerif daha okuyayım inşallah sizlere. Tüccarlar kıyamet günü facirler olacaklardır. Ancak dürüst ve doğru, doğruluklu bulunanlar müstesna. Tüccarların kahir ekseriyeti, evet, facirler kıyamet günü e, facirlerin çoğu tüccarlardan olacaktır, günahkarların çoğu. Ama dürüst ve evet doğruluklu bulunanlar müstesna yani. Bir de biliyorsunuz son zamanlarda stokçulukla alakalı bir takım işte sıkıntılar var. İşte yılbaşı gelecek şimdi. Mesela yıl bitiyor ondan sonra. Yeni ürünlere zamlar bekleniyor biliyorsunuz kapıda. Adam şimdiden stok yapıyor. Dolduruyor yani deposunu dolduruyor. Başka yerler tutuyor. Orayı dolduruyor. Malı beş T L iken alıyor veya on T L iken alıyor malı. Bekletiyor. Şşş, ne yapıyor? Piyasaya o malı sürmüyor. Yok diyor. Yok dedirtiyor. O malı bekletiyor. Gidiyorsun almaya, mal yok diyor. Halbuki adamın deposu mal dolu. Başka yerleri tutmuş mal dolu. Ama sana bir tane vermiyor.
Niye vermiyor bu adam? Çünkü diyor bir hafta sonra, on gün sonra veya bir ay sonra zam gelecek. Şimdi alırsan on T L, o zaman alırsan diyor yirmi T L. Bak bak. Ne yaptı şimdi bu adam? Stokçuluk yaptı. Yani malı sakladı. Olduğu halde sakladı. Günümüzde yok mu? Hatta bunu yapan isim isim çıktı. Çarşaf çarşaf herkes bunları seyretti. İşte bir şey cezalar yazılıyor ama adam yazsan ne olur? Adam bunu bir saate zaten telafi ediyor yani. Peki bunun ahiretteki cezası ne? Biz ondan bahsedelim yani. Dünyadaki cezalar e, gelip geçici. Yazar, çizer, ondan sonra ne olur? Ödenir, ödenmez. Hayat yine devam eder onlar için yani. E, bir milyon ceza yazsan ne olacak ki? Adam onu zaten bir saate kazanıyor. Bir saatlik cezayı ödedi, geri kalan kârdır diyor. Misal, peki ahiretteki cezası ne bu stokçuların? Kim kara borsacılık yapmak için halkın ihtiyaç duyduğu gıda maddelerini kırk gün saklarsa o Allah'tan uzak, Allah da ondan uzak olur. Ya gördün mü? Adam malı şimdiden alıyor, şimdiden. altı ay sonra saklıyor ya. üç ay sonra saklıyor. Aman kalsın diyor, kalsın. Niye? O zaman diyor üç katı fiyatına satarım diyor. Acayip işler kıymetli Müslümanlar. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak için dışarıdan mal yiyecek getiren calip. Ne demek calip? Allah katında rızıklandırılmış bereketli kimsedir. Calip. Evet. Stokçuluk yapan ise lanetlenmiştir. İlahi rahmetten de uzaktır. Uzaklaştırılmıştır. Ve bunu da İbn-i Mace, Darimi, Suneni, El-Hakim, El-Müstedrek bütün hadis kitaplarında almış. Acayip. O yüzden kıymetli Müslümanlar, bu stokçuluk yapanların hakikaten ahirette Allah katında lanetlendiğini hadis-i şerifler bizlere beyan ediyor. Evet. Kıymetli Müslümanlar, şu hadis-i şerif hepimize yeter. Ne o? Doğru bir tüccar, dürüst bir tüccar, sözüne güvenilir bir tüccar, ahirette peygamberlerle, sıddıklarla ve de şehitlerle beraber haşrolunacak. Bu bize yetmez mi?
Üç günlük dünya. Doğruyu söyleyelim. Ya bu mal sende zaten satılacaksa zaten Ahmet olmazsa Mehmet gelecek senden alacak. Ama biz dürüstlüğümüzden ne vermeyelim? Ödün vermeyelim. Dürüstlüğümüz Allah katında da tasdiklensin. Kalbimiz, vicdanımız rahat olsun. Çoluğumuza, çocuğumuza ve işçilerimize o parayı verirken, çoluğumuza, çocuğumuza yedirirken de bu e, çocuğumuzun ahlakını bozmasın. Helal rızık çocuklarımıza ve ailemize son derece ahlaklarını güzelleştirir. Haram rızık çocuklarımızın da kendimizin de işçilerimizin de ahlaklarını bozar. O yüzden kıymetli Müslümanlar, dürüstlükten güvenilir, güvenilirliğimizi, sözümüzü asla ve asla değiştirmeyelim inşallah. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.